Hmm, başladık.
Tamam. Şimdi artık şimdi gerçek sayılar teorisine gelme, geçme zamanı geldi. Ee, bir ta- tanım yapacağız. Genelde matematikte işler şöyle yürüyor. Tanım yapıyoruz. Tanım, o, o tanımla ilgili özellikleri buluyoruz. Ee, sonra o tanımları kullanarak teoremler kanıtlıyoruz vesaire. Yani e, işleyiş bu şekilde. Ee, şimdi öncelikle bu tam sayılarda bir e, bölünebilme tanımı yapacağım. Bir sayının diğer sayıyı bölmesi, böl, bölünebilmesi, bir sayının diğerine bölünebilmesi ne demek? Ee, A ve B tam sayı olsun. Z hatırlarsınız A ve B tam sayılar kümesinden. Ve e, A sıfırdan farklı olsun, tamam mı? Şöyle diyoruz. A B'yi böler. A B'yi böler demek. Demek şu demek. Öyle bir yani A B eşittir A çarpı K eşitliğini sağlayan K elemanıdır Z tam sayısı var demek. Tamam. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir iki şey var. Farkındaysanız A'yı hiç sıfır almıyorum. Yani sıfıra bölmek diye bir şey benim lügatimde yok, sözlükte yok. Yani baştan tanımlarken sıfıra bölmek diye bir şeyden bahsetmiyorum. Eğer A B'yi bölerse A zaten sıfır olamaz. Tamam. İkincisi, bu K bir tam sayı. Tam sayıları tanımlamıştık. Yani B'yi bölüyorsa A, o zaman A, B, A çarpı A, bir tam sayı olarak yazılabiliyor. Okay. Bu, e, bu A, B'nin bir çarpanı oluyor. Çarpan. Okay. Ee, şöyle diyebilirsiniz. B bölü A bir tam sayı. Tam eşittir K olacak değil mi bu durumda? Tam sayı. Böyle bir yorumu var diyebilirsiniz. Şimdi bunun özelliklerine bakalım. Böl, bölünebilme işareti. Bir de matematikte başka bir e, kolaylaştırma, işlemleri kolaylaştırma e, şeyi var, metodu var. O da iyi bir notasyon kullanmak. Yani A B'yi böler diye her seferinde teker teker yazmayacağım. Şöyle, onun için notasyon diyorum. Şöyle notasyon. Yani A B'yi böler yerine yerine biz A böler B yazacağız.
İyi bir notasyon matematikte, yani bazı durumlarda teoremi çözmenin, bir şeyi, problemi çözmenin çok büyük, çok kolaylaştıran bir şey. Yani kötü notasyonla çok karma, karma karışık olan problemler iyi bir notasyonla çok basit ve çözülebilir hale gelebiliyor. Dolayısıyla e, geçen şeyde de gördüm, Twitter'da gördüm. Euler'in e, tanıttığı notasyonlar, yani ortaya attığı notasyonlar var. Euler biliyorsunuz çok e, sayılar teorisinde çok ismi geçecek ileride. E, İsveçli matematikçi. E, ve şey, İsviçre'de, İsviçre matematikçi ve e, şey, e, sayılar teorisine çok katkısı var ve bizim şu an kullandığımız e, notasyonun, e, yani fonksiyon notasyonu mesela fonksiyon fx yazıyoruz böyle, hepsi Euler sayesinde, Euler e, hayatı geçirmiş. Şimdi A B'yi böler diye yazdım bu şekilde. Şimdi bu bölünebilme ilişkisinin özelliklerine bakalım. Ne özellikleri var? Yani nasıl şeyler yapabiliriz? Özellikler diye yazıyorum. Bir. Her Şimdi bir, bir, iki, üç diye yazmadan önce şöyle yapalım. Ee, her x, y, z doğal e, tam sayısı için. X, Y, Z tam sayı olacak bu şeyde, notasyona göre. Bir. X işte sıfır ise X böler X. Her tam sayı kendini böler. İkincisi yazıyorum bunları. iki. Eğer X, bunlar hepsi sıfırdan farklı. X, Y, Z sıfırdan farklı tam sayı olsun. Sıfırdan farklı. Her seferinde sıfırdan farklı yazmak istemiyorum çünkü. Şimdi eğer X Y'yi bölerse ve Y de Z'yi bölerse o zaman X Z'yi böler. Görüyorsunuz değil mi bu notasyonda işaret, ise işareti. Eğer hem X Y'yi bölerse ve Y de Z'yi bölerse X de Z'yi böler. Bunları göreceğim, yazacağım bütün özellikleri önce. Üçüncü özellik olarak eğer X Y'yi bölerse ve X Z'yi bölerse ve alfa ve beta tam sayılarsa o zaman X böler alfa çarpı Y artı beta çarpı Z. Her olası her alfa beta için. Olası her alfa beta tam sayısı için. Dördüncüsünü yazıyorum. Ee, şimdi mutlak değer fonksiyonunu daha tanımlamadım ama eğer x böler y ise X'in mutlak değeri y'nin mutlak değerinden küçük eşittir. Tamam mı? Beşinci özellik. Bakayım başka ne yazabilirim? Ee, beşinci özellik. Eğer x e, y'yi bölerse o zaman y bölü x de e, y bölü x de neyi bölüyor? Y'yi böler. Eğer x y'yi bölerse y bölü x bir tam sayıdır. Y bölü x de y'yi böler aynı şekilde. Ee, altıncı özellik diyeyim. Eğer x y'yi bölerse ve y de x'i bölerse o zaman ne söyleyeceksiniz? X'in mutlak değeri y'nin mutlak değerine eşittir. Başka? Ee, yedinci özellik. Ha. Ee, x böler y ancak ve ancak x çarpı c böler y çarpı c. C sıfırdan farklı olacak şekilde. Hı? C eşit değildir. Sıfır olacak şekilde. Her C için. Her C elemanı tam sayılar için. Ee, bu kadar şimdi bu kadar özellik yeter. Şimdi bunları kanıtlamamız gerekiyor. Yani bu şeyi kullanarak, e, verdiğimiz tanımı kullanarak bölme tanımı A B'yi böler demek ne demek? A B'yi böler demek. B eşittir A K, şey, A çarpı K şeklinde yazılabilecek şekilde K tam sayısı var demek. Tamam. Bu tanım anlaşılıyor herhalde. Şimdi bu tanımı kullanarak öncelikle her x kendisini böler. Bunu nasıl kanıtlayacağız? Buna simetri özelliği deniyor. Şey, refleksif özellik deniyor. Refleksivite özelliği, yani yansıma özelliği. Her x kendisini böler. Şöyle yapalım. Cevap gelecek zannediyorum <laughs> karşıdan her seferinde. Ama e, gelmiyor maalesef. Şunu buraya alıyorum. Tamam mı? Bunu buraya alacağım. K eşittir bir. Güzel. Değil mi? K eşittir bir. Bir de tam sayı. Dolayısıyla bir. Bir. Ee, x eşittir x çarpı bir. Bir de elemanıdır z. Demek ki Ki X böler X oluyor. Tamam. İkincisine bakalım. X Y'yi bölerse, Y de Z'yi bölerse X Z'yi böler mi? İkinciye bakalım. De X Y'yi bölüyor. Bu ne demektir bizim tanımımıza göre? Y eşittir X çarpı K bir demek. K bir elemanıdır Z. X aynı zamanda Z'yi bölüyor. Bu ne demektir? Pardon, Y de Z'yi bölüyor. Z eşittir Y çarpı K iki. K iki elemanıdır Z. Demek ki e, ne yapalım? Burada Y yerine şu Y X çarpı K bir yazayım burada. Peki Z eşittir X çarpı K bir çarpı K iki. K bir tam sayı, K iki tam sayı. K bir çarpı K iki de tam sayı olur mu? Bu da tam sayı. Demek ki buradan olduğundan X böler Z olur. Tamam, bu da kolay. Demek bunu geçişme özelliği deniyor. X Y'yi bölüyorsa, Y de Z'yi bölüyorsa X Z'yi bölmek zorunda. Şimdi şeye bakalım. Bu, bence bu en önemli özellik bu. Bu şimdi e, eğer Y ve Z'nin bu lineer kombinasyonu diyorum buna. Lineer kombinasyon. Yani Y'yi bir sayıyı tam sayıyla çarpıyorum. Z'yi bir tam sayıyla çarpıyorum ve topluyorum. Tamam. Dolayısıyla aslında tabii B negatif, beta negatif bir sayıysa aslında çıkarıyorum da diyebilirim yani. Tam sayıyla çarpıp çıkarıyorum da diyebilirim. Ama olası bütün bunların hepsini birden bölüyor. Şimdi üçüncüye bakalım. Burada yine X Y'yi bölsün ve X Z'yi bölsün varsayımlarımız vardı. Bu varsayımlardan yola çıkarak ne biliyoruz? Demek ki Y eşittir X çarpı K bir. K bir de tam sayı. Ondan sonra e, Z de yine X çarpı K iki. Tamam. Ee, şimdi ne yapacağım? Alfa çarpı Y ne oluyor bu durumda? Alfa çarpı Y ne? A, e, alfa çarpı X çarpı K bir. Beta çarpı Z ne? Beta çarpı X çarpı K iki. Bu ikisini topladığım zaman, yani alfa Y artı beta Z'yi topladığım zaman ne oluyor? Alfa X K bir artı beta X K iki. Bunu da K, X parantezine alırsam eğer X çarpı alfa K bir artı beta K iki oluyor.
Şimdi yani x bu bu sayı bir tam sayı mı? Değil mi? Çünkü tam sayılar, iki tane tam sayı çarpıyorum. Burada da iki tane tam sayı çarpıyorum. Sonra o ikisini topluyorum. Demek ki bu da bir tam sayı. Elemanıdır Z. Demek ki bu da bölme tanımını sağlıyor. Bu durumda x böler ee, nedir? Alfa y artı beta z olduğunu bulduk bu durumda. Okay. Şimdi bu durumda yani eğer x hem A, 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 hem x hem y'yi bölüyorsa hem z'yi bölüyorsa aralarındaki farkı da böler. Toplamlarını da böler. Ee, bu bunlar çok kullanılabilir, yani ileride kullanacağımız şeyler olacak. Güzel. Peki her sayı, yani sıfırdan farklı tabii ki. Sıfıra bölmek diye bir şey yok. Tanımımızda yok, lügatimizde yok. Her sayı sıfırı böler. Bunu kanıtlayabilir miyiz? Her sayı sıfır böler. Hı? Her sayı sıfırı böler. Değil mi? Ee, x alalım. X elemanıdır Z ama x sıfırdan farklı herhalde. Değil mi? X böler sıfır. Niye? Ne yapacağız? Sıfır eşittir x çarpı bir şey olacak. Bunu ne alayım? Sıfır alalım bunu. X çarpı sıfır olduğundan demek ki x her zaman sıfır bölüyor. Her x. <laughs> Basit oldu. Şimdi e, başka? Şimdi ha, mutlak değer fonksiyonuna geçelim. Şu, şuna gelelim. Mutlak değer. Mutlak değer fonksiyonu sizin için ne? Bazı fonksiyonları e, bilmemiz lazım. Mutlak değer fonksiyonu deyince ne anlıyorsunuz? Bu çok güzel bir fonksiyon bence. Yani ben e, biliyorsunuz hep pozitif olanını alıyorsunuz, değil mi? Negatifse, negatifse pozitif olanını alıyorsunuz. Hep hep pozitif çıkıyor mutlak değer fonksiyonundan. Ama yani hiç ben bilgisayar olsaydım, yani şöyle diyeyim, bilgisayar olsaydım da mutlak değer fonksiyonuna ne yapması gerektiğini söyleyebilirdim. Değil mi? Şöyle yapıyorum. Ee, mutlak değer fonksiyonu şöyle tanıyorum. Eğer x diyorum, eğer x büyük eşittir sıfır ise bu da eksi x, eğer x küçüktür sıfır ise. Değil mi? Eğer sıfırdan büyükse Kendisini al. Eğer sıfırdan küçükse bir eksiyle çarp. Zaten eksi negatif bir sayı. Eksiyle çarpınca bu sefer pozitif olacak. Nasıl olacak grafiği? Grafiğini düşünün. Ee, eğer sıfırdan büyükse, yani şurada x eşittir y grafiği, y x'e eşit olacak. Negatifse x, x eşittir eksi y grafiği olacak. Böyle bir grafiği de böyle bir şey. Mutlak değer fonksiyonu böyle bir şey. Şimdi mutlak değer fonksiyonunun özelliklerinden bir tanesi x çarpı y'nin mutlak değeri eşittir x'in mutlak değeri çarpı y'nin mutlak değeri. Böyle bir şey özelliği var. Dolayısıyla eğer x böler y ise y eşittir x çarpı k idi. Dolayısıyla y'nin mutlak değeri eşittir x'in mutlak değeri çarpı x çarpı k'nın mutlak değerine eşit olur bu durumda. Bu durumda x'in mutlak değeri çarpı k'nın mutlak değerine eşit olur. Değil mi? Y'nin mutlak değeri x'in mutlak değeri çarpı k. K en küçük, bu, bu en küçük ne olabilir bu sayı? bir değil mi? Sıfır olamaz. Sıfır olamaz. Neden sıfır olamaz? K olmuyor sıfır. Çünkü y şey e, y sıfır değil. Neredeyiz?
Başta özellikler demiştim sıfırdan farklı.
Hepsi sıfırdan farklı, evet. Şimdi y sıfır değil. Dolayısıyla k sıfır değil. K en küçük. K'nın mutlak değeri bir olabilir. En küçük bir olabilir. Ya da birden büyük bir sayı olacak. Dolayısıyla y x'ten, yani mutlak değeri x'in mutlak değerinden büyük, biraz büyük, eşit bir sayı olacak. Yani y büyük eşittir x oluyor eğer x y'yi bölüyorsa. Şimdi şu özelliğe gelelim. X y'yi bölüyorsa, y de x'i bölüyorsa, şeyden, mutlak değerlerden x y'yi bölüyorsa, nereye yazalım bunu?
Hocam ona gelmeden bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Bundan bir önceki özellikle ilgili.
Aha.
Ege Çalışkan demiş ki bu verdiğimiz denklemde sıfır eşittir x çarpı sıfır ise x'in değeri sıfır bölü sıfırdır. Bu da tanımsız olmaz mı?
Ben ha, e, şey yazmıyoruz ya, sıfır böler, sıfır böler, sıfır diye bir şey yazmıyorum. Yani sıfır, sıfıra bölmek diye bir şey tanımlamadım. Anlatabiliyor muyum? X'in değeri sıfır çarpı sıfır bölü sıfır diye bir şey tanımlamadım. Orada o sayı sıfır olamaz yani. Hani x böler y diyoruz ya, x asla sıfır olmuyor. En başında. Şimdi silgimiz nerede? Hah.
Faktöriyel fonksiyonunu siliyorum. Ee, şimdi şunu biliyorduk. X böler Y ve Y böler X ise, X böler Y ise biliyorum ki X'in mutlak değeri Y'nin mutlak değerinden küçük eşit. Y böler X ise biliyorum ki Y'nin mutlak değeri küçük eşittir X'in mutlak değeri. Hem X Y'den küçük eşit, Y X'ten küçük eşitse bu ikisinden ne çıkıyor? X'in mutlak değeri eşittir Y'nin mutlak değeri. Sonuç çıkıyor değerinde. Şimdi bu ilginç. Şu, şu notasyon da zaten hoşuma gitmiyor yani. Güzel bir notasyon değil. Ama bunu yani eğer X Y'yi bölüyorsa, değil mi? Bu ne demektir? Y X çarpı bir tam sayı, K diye bir tam sayı. O zaman K da Y'yi böler. K sayısı da Y'yi böler. Bu X, Y bölü X dediğim şey aslında bu. Tabii ki K'ya eşit. Bu da Y'yi böler. Şimdi bu, bu özellikten özelliği altını çizmek istiyorum. Size bir soru soracağım bununla ilgili. Bir sınıf var. Sınıfta yirmi kişi var. Tamam. Bu yirmi kişi ve e, bu yatılı okul, yatılı okulda kalıyorlar. Ve bir gün çok sıkılıyorlar. Her birinin bir dolabı var. Dolaplarının numaraları var. Öğrencilerin numaraları, öğrencilerin numaralarıyla numaralanmış. Birinci öğrencinin birinci dolabı bir numaralı, ikinci öğrencinin dolabı iki numaralı vesaire. Ve bu dolaplar bir koridorda dizili hepsi. yirmi tane dolap. Şimdi e, bir numaralı öğrenci geliyor. Bütün dolapları açıyor. Hepsini teker teker açıyor. Sonra iki numaralı öğrenci geliyor. Eğer e, ikinin katıysa e, dolap, bu birden yirmiye kadar olanlar, ikinin katıysa açıyor, diğerlerine dokunmuyor. Sadece ikinin katlarına dokunuyor. Sonra üç numaralı öğrenci geliyor. O da sadece üçün katlarına dokunabiliyor. Eğer açıksa dolap kapatıyor, kapalıysa açıyor. Yani mesela üç numaralı öğrenci geldiği zaman ne olacak? üç numaralı dolap açık mı kapalı mı? Açık, bir açmıştı onu. üçü kapatacak. altı numaralı dolabı ne yapacak? altı iki tarafından kapatılmıştı daha önce. Onu açmak zorunda. Tamam. Ondan sonra e, o da bütün koridoru böyle geçiyor. dört numaralı geliyor. Bu sefer dördün katlarına gidiyor. Eğer açık, açıksa kapatıyor, kapalıysa açıyor. beş geçiyor, altı geçiyor, yedi geçiyor, sekiz geçiyor, yirmi, yirmi tanesi de geçiyor koridordan. Soru şu, hangi dolaplar açık kalır? Şimdi bir ara verelim şimdi. Küçük bir ara.
Tamam. Kaç dakika sonra buluşalım?
Ee, kaç dakika sonra buluşalım? on dakika sonra buluşalım, olur mu?
Tamam. Biz kapattık.